Ben mi açayım?
Tabii.
Peki.
Açsana.
Açalım mı? Bismillah.
Bir dakika, dedim de ne bu?
Yapısı itibariyle şeye benziyor bu. Mısır ekmeğimsi bir hali var.
Bu bildiğin mısır ekmeğine benzer bir şey galiba.
Bu havuçlu kek galiba.
Hayır, hiç alakası yok. Havuçlu kek değil bu.
Ay, bu balıklı bir şey.
İlk önce sen ye istersen diye.
Karadeniz.
Karadeniz yöresine ait bir şey, evet. Bence de.
Alacağız biz.
Bu Karadeniz yöresinden bir şey bence.
Tamam, orası mısır unu var içinde.
Bak mısır unu var, hamsi var bunun içinde. Hamsiyi böyle bunlar muhtemelen pişirip ondan sonra kek yapmışlar.
Mısır ekmeğini biliyoruz. Aynı zamanda içinde balıkla harmanlamış.
Balıkla harmanlamış.
Başka şeyler de var galiba, böyle sebze tarzı bir şeyler.
Şunlar ne peki? Bak üzerine küçük küçük böyle üzüm.
Hamsinin şeyi.
Bana üzüm gibi gözüküyor. Lensler gözümde olmasına rağmen bunları.
<laughs> Hamsinin pulu pulu.
Adı hamsikoli.
Hamsikoli.
Ben mısır unuyla yapılıyor herhalde.
Fena değil.
Hamsikoli. <clears throat> Gayet güzel yani.
İyiymiş ya, ben devam ediyorum o zaman.
Güzel olmuş yani. Güzel. Ben beğendim.
Yani enteresan.
Ben böyle daha yumuş yumuş şeyler severim ama lezzet olarak başarılı.
Ha.
Bu ne?
Ben bayılırım taze fasulyeye. <gasps> Allah'ım yumurtalı fasulye olsa da yesek.
Ha.
Fasulye var. Soğan galiba. Soğan mı bu? Evet, fasulye.
Sanırım bu da Karadeniz özgü bir şey.
Andırıyor.
İyi mi?
Bunun için. Yok.
Ay kim pişirdiyse ellerine sağlık ama güzel olmuş.
Ne bu şimdi? Fasulye olduğuna eminiz de.
Fasulye varsa ben her türlü yerim.
Tamam da bu da ama yöresel bir şey. Sence nerenin bu?
Bu bence Erzincan yöresinden.
Onlardan çıkar yani bu tarz şeyler.
Bu Ege bölgesine de benziyor ama ya. Ege bölgesinin bu tarator tarzında
Hayır hayır. Bariz. Yok yok, Karadeniz.
Ben beğendim, güzel, sevdim.
Bence de lezzetli.
Bu ama bence enginarlı bir şey. Aa.
Ta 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 tam.
tatlı.
Evet. Bu kadar Karadeniz'den sonra buna Laz böreği diyebilir miyiz acaba?
Güzel kokuyor. Ha, bu güzel mi?
Bayağı hafif bu arada.
Bizim anladığımız anlamda öyle baklava gibi çok ağır, şerbetli bir şey değil. Çok çok güzel.
Aa, çok güzel.
Bunun Trabzon'da, özellikle Trabzon'un Keşkere Yaylası'nda çok güzel yaparlar.
Bundan başka var mı ya? Bu çok güzelmiş.